Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass geliyor. Brawl Pass alacağız. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, başlayacağız şimdi. Aynı zamanda Poco Star'ı da tanıtacağım size. 25, 24, 23 saniye kaldı. Şimdi 10 saniye kala geri sayıma başlayacağız arkadaşlar. Çok eğlenceli olacağına inanıyorum. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve arkadaşlar sezon bitti, yeni sezon başlayacak. Ne oluyor şu an, bir şey anlamadım arkadaşlar. Şu anki sezona dön diyorum. Evet arkadaşlar, geldi. Buradan Brawl Pass alıyorum. Ve Brawl Pass açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar, sizce Poco Star güzel bir kostüm mü? Bence çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Evet, şöyle adımın rengini değiştireceğim tabi. Bunu ben çok seviyorum. Bu renk çok güzel oluyor. Ay, ben nereye girdim arkadaşlar? Şimdi ben ne yapacaktım arkadaşlar? Kutuları biriktirmeyi düşünüyorum. Kutuları biriktirmeyi düşünüyorum. O yüzden şey yapacağım. Onu açmayacağım. Star Poco'yu alıyorum. Arkadaşlar, çok güzel bir kostüm. Star Poco. Daha yeni görevler gelmemiş. Ama bunları yaparım ben de. Yani. Evet arkadaşlar. Yeni sezon açıldı diyor. Şu anki sezona geri dön dedim. Ve Star Poco'yu alıyorum. Arkadaşlar, Star Poco, Star Poco. Poco'yu göremedim. Gördüm. Evet. Tek hesaplaşma giriyorum. Çifte belayda. Atışlarını merak ettim ilk önce. Gördüğünüz gibi sevinci aynı. Atışları da aynı. Bakalım. Aynen. Atışları da aynı arkadaşlar ama çok güzel bir kostüm. Bence. Star Poco. Arkadaşlar, alamayacağım bence. O yüzden kaçıyorum.
Oha, adam ne almış? Arkadaşlar bende yok. Ama açacağız zaten. Paket açacağız. Paket açacağımız rozet paketleri onlardan çıkacak zaten böyle şeyler. Arkadaşlar Poco'nun aksesuarındaki can 500 mü verdi 400 mü göremedim ama düşürdüler mi? Bence yenileceğim arkadaşlar ve yenildim. Ama güzel bir kostüm. Çok güzel bir kostüm. Bir de değişti ya şey arkadaşlar. Çok güzel bir kostüm. Evet. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Ben Brawl Pass'ı aldım. Bay bay. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.